Hello. Evet, aylar aylar önce sözünü verdiğim Danla Biliç ve Cemal Can resmini sonunda çizebildim. Bunu daha Survivor zamanında söylemiştim. Hani aradan o kadar zaman geçti ki yeniden Survivor başlıyor. Ne kadar zaman geçtiğini siz hesaplayın. Daha önce bir iki denemem oldu. Elimde patladı. Bahsederiz. Hadi başlayalım. Sağ üst köşeye referans resmini koydum yine. Çünkü referans resmi koymayınca aa benzemiyor falan diyorsunuz. Ama ben de bakarak çiziyorum yani. Olmayan bir şeyi çiziyor olamam ya da olan bir şeyi farklı bir şeye döndürüyor olamam. Her zamanki gibi gözlerle başladık. A4'ün yarısını kullanıyorum. Yani A5 boyutu oluyor sanırım bu. Küçük bir kağıtta iki tane sığdırdığım için aslında çok da detaylar küçüldü gibi oldu. Yani gözlerin üstüne birazcık daha detaylı çalışabilirdim. Ama dedim ki o kadar küçük detay belli olmayacak, niye çalışayım? Belki bir gün büyüğünü yaparsam olur. Ana hatları verdikten sonra hemen Danla'nın gözlerine geçtim. Tonlamadan önce ana hatları oturtturayım ki rahat rahat çalışabileyim üstünde. Siz de eğer böyle bir portre çalışmak istiyorsanız önce mutlaka ana hatlarını verin. Mutlaka ama. Ondan sonrasında gölgelendirmeye geçin. Çünkü tam resmi oturtturamadan bir şeyleri gölgelendirmek pek de anlamlı gelmiyor bana. Hafif bir gülüyormuş havası vermeye çalıştım ama olmadı ya. Yine somurtuk oldu. Neyse, belki bir gün gülerkenki fotoğrafını çalışırız. Bilmiyorum. Şimdi bu normal bir A4 kağıt olduğu için suyu alınca direktman içine çekiyor ve hani renkler tam belli olmuyor. Çok çok ıslak olduğu için bir tık daha koyu duruyor. Kuruduktan sonra esas renkleri görebiliyorsunuz. Ya benim elim alıştı bu şekilde çizmeye ya da artık renk tonlamalarını anlayabiliyorum. O yüzden mesela şu an arkada çok koyu bir Cemal Can suratı var. Önde de gözleri morarmış bir Danla Biliç, yanakları falan morarmış biri var. Birazdan kuruyunca onların aslında öyle olmadığı çıkacak ortaya. Hayrına bana bir kağıt alın ya. Bana bir şöyle bir defter mefter gönderin. Bir seriyle kağıt alın.
Portrede en sevdiğim saç açık renk saç. Neden? Çalışması çok kolay. Koyu renkte o dalgalardır, şekillerdir, onları vermek çok daha zor ve doğal durmuyor. Çok yapay duruyor. O yüzden açık renk çalışmayı daha çok seviyorum. Danla'nın saçıyla daha güzel ilgilendim bu yüzden. Elbisesi birazcık karışık. O yüzden çok fazla desene girmeyeceğim. Rastgele bir şeyler attırdım ortaya. Daha bile pembeler varmış içinde. Birazcık daha pembe çalışsam olabilirmiş. Neyse, artık birazcık kahverengiye kaçtı. Elbisenin olan deseninden çok daha farklı bir şey oldu da neyse. Çok çaktırmayalım. Cemalcan'ın smokini bildiğimiz siyah smokin. Yine koyu renk geldi. Gerçekten sulu boyada koyu rengi tutturmak ölüm gibi bir şey. Çok fazla, çok yoğun boya kullanmak gerekiyor ya da üst üste birkaç kat geçmek gerekiyor. Bundan da çok hoşlanmıyorum. Çok somurtuk olmadılar mı? Bana mı öyle geldi? Evet, yine su çok yıpratıyor kağıdı. Buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani gerçekten çarşıya çıkıp da artık bir kağıt almanın zamanı gelmiş olabilir. Arada nereye gittim acaba? Bu resme başladım. Başladıktan sonra araya yılbaşı girdi. Yılbaşından sonra başka şeyler oldu. Karıştı ortalık. 2-3 partta çizdim bu resmi. Şu ana yetişmiş olması bile bir mucize. Evet, saçların altını önce açık renklerle doldurmuştum ki üstüne bu saç detaylarını verebileyim diye. Şimdi o detayları vermeye geçtim. Cemalcan'da siyah kullandım, Danla'da kahverengi kullandım. En sevmediğim şey saç çalışmaktı. Hani daha böyle şey geliyordu bana, uğraştırıcı geliyordu. Şu an en sevdiğim şey saç çalışmak. Hiç riski yok. Her türlü tutuyor. Sulu boya kuruduktan sonra üstüne kuru boyayla destek geçtim. Yani saçlarda destek geçtim. O çizgileri belli olsun diye. Sulu boyada çok ince fırçayla çalışsanız bile o kaymalardan dolayı tam net olmuyor. Dediğim gibi koyu renk olduğu için üstünden bir kat daha geçiyorum. Smokinde ikinci bir katı siyahla geçtim. Birazcık da hani gölge verebileceğim yerleri açık bıraktım ki oraları kolay doldurabileyim.
Çok yoğun yoğun boya kullanmıyorum. Su olduğu için bu kadar koyu duruyor aslında. Ya siyah birazdan kuruduktan sonra birazcık daha grileşecek. İstediğim renk kalemi bulamadım. Gidip 500'lü kalem alacağım. En son detayları da göze canlılık vermek için ya da işte gölgeler vermek için beyaz kalem kullanıyorum. Beyaz kalem kullanmaya yeni başladım. Gerçekten tavsiye ederim. Çok çok işe yarıyor. Özellikle göz çalışmalarında. Arka planda da önce bir ıslatıyorum. Sonra boyayı dağıtıyorum. Tam konuşamadım, anlatamadım tam. Ama yani önce bir ıslatıp sonra boyayı dağıtıyorum ki direkt boyayla girişmiyorum. Çünkü o zaman boyayı tam böyle öbek halinde bırakmış oluyor. Hoşuma gitmiyor bu. Tam rengi de yakalayamadım. Birazcık daha koyulaştırabiliriz aslında. Neyse şimdilik böyle kalsın. Ben sonra belki değiştiririm bunu. Belli olmaz. Şu an çok böyle yaşlıymış gibi durdular da bu kağıdın karışıklığından halledeceğim birazdan. Artık ince detaylarına geldik. İşte gömleğin çizgileri, düğmeleri. Yine beyaz kalem kullanacağım burada. Gölgeleri ve parlaklıkları vermek için. Bir yaka iğnesi tarzı bir şey kullanmış. O çok kalın oldu. Onu o kadar kalın yapmasak iyiydi. Hani direkt fırçayla pıt pıt bir çizik atsak olabilirdi. Bitti. Şimdi ben bunu bir defterin arasına koyacağım ve tamamen ıslatıp da defterin arasına koyacağım. Sonra açtığımda dümdüz olacak. O kırışıkların hepsi gidecek. Hop. Bahsettiğim şey tam olarak buydu. Düzleşti yani. Tamamıyla ıslat. Bir gün onu göstereyim. Tamamıyla ıslatıp defterin arasına koydum ve orada kurumasını bekledim. Ne kadar şanslıyım. En sevdiğim yerde kalem bitti. Bence benim artık kırtasiyeye gitme vaktim gelmiş. Ya da hediye falan göndermek isterseniz hiç hayır demem. Neyse, bu da burada bitti. Biraz yakından gösterelim. Hop. Takdir size kalmış. Yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bence bunlar daha çok benzedi diye düşünüyorum. Şimdi göstereceklerimden sonra. Dediğim gibi bu benim ikinci Danla çalışmamdı. Bu da ilk çalışmam. Şimdi şöyle ki bu şekilde bakınca evet Danla'yı andırıyor, benziyor. Bu şekilde bakınca benziyor. Açınca alakası yok. Neden oldu? Bunu çok güzel bir şekilde çalıştım, bitirdim. Sonra yanağında ufak bir işte elmacık kemikleri az geldi. Dedim ki birazcık daha ekleme yapayım. Üstünde oynayayım, güzelleşsin, harika olsun, cici olsun. Sonra ne oldu? Resim bozuldu. Bu hiç hoşuma gitmedi.
Çöpe dağıtmak istemedim ama bu şekilde bıraktım. Yani ne üstünde oynama yaptım ne bir şey yaptım. Kenara ayırdım öyle. Şimdi o buna bakıp da tekrar buna bakınca bu aşırı benziyor. Bu da Survivor'daki hali. Danla Biliç bu fotoğrafı paylaşıp altına da işte SMS atın tarzı bir şey yazmıştı. Ben de bunu çizmek istedim. Fakat arka planda birazcık renkliliklerde coşmuşum. Çok renkli olduğu için benzemediğini söylediniz. Tayfun'a benzetmişsiniz. Karakter renkli diye renkli arka plan kullanmıştım oysa ki. Neyse ben 3-5 defa daha çizerim. Daha çizecek çok resim var. O zaman bittiğine göre ne diyoruz? Buradan suluboya videolarına, buradan minyatür videolarına, buradan mutfak videolarına ulaşabilirsiniz. Buradan mutlaka abone olmalısınız. Beğenirseniz çok sevinirim. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Aşağılara istediğiniz bir çizim varsa yorum da yapabilirsiniz. Siz söyleyin, ben çizerim. Görüşmek üzere. Bye bye. Hop.